Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz sevgili oğlaklar. Umarım iyisinizdir. Sizler dilek tutun, niyetinizi belirleyin. Ben de fincanı açmış olayım şöyle. Şu kısımda bir ufak bir şey var ama orada bir şey hissetmediğim için. Evet, fincanın içi çok güzel, çok temiz, çok fresh diyeyim. <laughs> Şimdi şu kısma bir odaklanayım. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bakın şurada insanların çok da sizi böyle manipüle edemeyeceği bir noktada olacaksınız. Yani sizin üzerinizde hakimiyet kuramayacağı, daha çok böyle hem sessiz kaldığınız noktalar olup hem de eğer size karışılırsa ya da sataşılırsa hemen böyle ne söyleyeceğinizi, ne yapacağınızı çok iyi bilen bir moda geçmişsiniz, bir duruma geçmişsiniz. Bu daha güçlü olduğunuzu, güç kimine göre e, değişir, herkese göre değişir ve e, güç gösterisi farklılık gösterir. Bazen çok sessiz kalsan da güçlü göz, göründüğünü bilirsin. Yani orada güçlü olmayı seçmişsin, orada sessiz kalmayı seçmişsin. Şöyle bir sessizliğe bürünmüşsün. E, konuştuğun zaman seni anlamayan insanlara artık böyle tam vazgeçiş noktası olur ya. E, çok uzun yıllar konuşursun, konuşursun, konuşursun ama seni asla anlamazlar. yirmi yıl konuşursun, anlaşılmazsın ama bir tek suskunluğunla böyle seni onlarca insan anlayabilir ne dediğini, ne yapmak istediğini. Aslında içinde olan ne varsa artık dışa vurmanın şeklidir bazen susmak. Biraz bunu seçeceğin görünüyor. Kim bilir, belki bazılarını seçmiştir bile. Ee, Sanki verici e, tarafınız biraz daha kendinize yönelik olmuş. Yani ben her şeyi kendim için yapmaya karar verdim. Ben her şeyi kendime dönük yaşamaya karar verdim. Hak edene de, yani bilseniz ki çok hak ediyor sizi veya emeklerinizi, e, yine de böyle çok verici olmayacağınızı görüyorum. Biraz burada kimine göre cimri diyebilirler ama bu biraz sevgi e, konusunda da e, tutumlu olacağınızı söyleyebilirim. Sevgi, maddi manevi her konuda e, bakın sorumluluklarınız hariç, hani iş konusunda aşk veya ev, çocuk vesaire, anne, baba, kardeş tarzı sorumluluklarda cimrilikten bahsetmiyorum, tutumluluktan. Ancak böyle e, sizin yaptıklarınızın kıymetini bilmeyen her kim olursa olsun, tabii yerine göre bu saydığım kişiler de olabilir. E, daha az, daha aza böyle e, dönüş yapmışsınız. Daha az iyi olmaya, <laughs> nasıl söylesem, e, sevginizi de göstermeyeceksiniz. Maddi manevi birçok şeyi de kısıtlayacağınız görünüyor.
Bu seçim, bu seçim sizi şöyle zorlayabilir. Daha önce alışılmış bir hayat şekliniz varsa yaşam şekliniz artık bunu değiştiriyor ve çok büyük, e, şeylere adım atmış görünüyorsunuz ya da atacak görünüyorsunuz. Hani şöyle ki hayatınız boyunca bir yaşam şekliniz vardır. yirmi, otuz, kırk, kaç yaşında, elli, altmış yaşında olursanız olun. Düşünsenize bu kadar uzun yıllar alışılmış bir hayat şeklini birdenbire, e, o insanların sizi hak etmediğini gerçek manada fark edip uyanışa geçmişsiniz ve elinizi ayağınızı her şeyden çekmişsiniz. Ama bir yandan da bakın şurada üç tane öfkeli ya da dört tane öfkeli insan var. Bakın şurada normal çekimsersiniz ama kökleriniz bağlı. Öfkeli, öfkeli, öfkeli ve, e, hala aklınızın bulunduğu insanlar var burada. Yani bu anne babanız, kardeşleriniz, aileniz her kim ise elinizi ayağınızı çektiğiniz herkeste yine aklınız kalmış. Onu da söyleyeyim bir oğlak olarak. Hmm. Çok çok çok, e, konuşuluyor ve arkanızdan çok konuşulduğunu söyleyebilirim. Şu kısım komple arkanızdan konuşulan konular diye hissettim. E, rüyalarınız çok böyle fark, e, fazlalaşmış ve rüyalarınızda anlam aramaya başlayabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Rüyalarınızdaki anlamı şöyle, rüyalar kimseye anlatılmaz. E, ama şöyle düşmanlarınızın gerçek yüzünü de rüyalarınızda göreceğiniz görünüyor. Onu söyleyeyim. Mesela birisi sizin arkanızdan bir şey çeviriyorsa onu rüyanızda yansıtır ya da başarısız olduğunu görürsünüz. Genelde burada başarısız olunan düşmanların, olan düşmanların size karşı hamleleriyle yüzleşeceksiniz. Yani vay be diyeceksiniz, ben o insanı biliyordum bana düşman ama gerçekten emin oldum. Yani kendi layığını bulsun, kendi hak ettiğini bulsun. Kim bana ne düşünüyorsa on misli de onu bulsun diye dua edin. Bırakın. İyi düşünen on misli iyilik bulur, kötü düşünen de kötülük bulur. Yapacak bir şey yok artık, acımak, merhamet belli bir yere kadar. Tabii ki biz insanız, birazcık da böyle öfkelenebiliyoruz. Ee, Yaradan bizim nefsimize bırakmasın tabii ki. Şimdi şu kısma geçelim. Bazen yine böyle dayanamayıp cevap verebilirsiniz, e, sizi üzen insanlara, onu söyleyeyim. Ama burada birazcık daha, hmm, madem öyle bir karar verdiniz, kararın arkasında durmanız gerektiğini de gösteriyor. Yani hayatınızla ilgili biraz böyle iki üç ay zorlanabilirsiniz. Yaşam şeklinizi değiştirmeye karar verdiyseniz aynı evin içerisinde bile olabilir. Yani şuna karar vermişsinizdir bir oğlak olarak. Ya ben hayatımı değiştirmeye karar verdim. Evimin, e, dizaynını, odalarımın şeklini, işte eşyalarımı, yaşam şeklini, ama birileri seni gelip baltalıyorsa, sen yapamazsın, yapma, öf be yine mi başladın, bilmem ne, işte olmaz, para yok, pul yok ya da işte bunu sen yapamazsın, her neyse. Hepinizin farklı bir baskısı vardır çevresinden. Birinin parayla, birinin işte psikolojik baskıyla vesaire.
Herhangi bir durumda burada biraz direnmeniz gerekiyor. Doğru bildiğiniz şeyse ve yaşamınızın bundan sonraki kısmını da etkileyecek güzel bir şeyse direnin. Yani bu konuda uyum sağlayarak da direnebilirsiniz. O kişileri alttan alarak da direnebilirsiniz. Karşıt olarak da direnebilirsiniz. Bu direnç size bağlı bir durum. Ama burada biraz çevreniz tarafından çok da böyle onaylanmayacağınızı söyleyeyim. Aile içi destek görünüyor ama, e, arkadaş ve çevre yönünden veya sevdiğiniz bir kişi yönünden çok destek görmeyeceğinizi söyleyebilirim. Onun dışında, e, daha böyle, e, güzel enerjiler, dua, aldığınız dualar, birilerine yaptığınız iyilikler ve Yaradan'la olan bağlantınız, bu çok önemlidir. Çünkü her şeyi ondan isterseniz gerçekten destek alırsınız. Burada da daha öze dönersen, kalbine dönersen kalbinde hissedeceksin onu. Yani kişinin kalbine dönmesi. Zaten o yüzden, e, derler kalbini tertemiz tut. Çünkü orada oradaki bağlantın önemli. Burada bir oğlak olarak kalbindeki bağlantıyı keşfettiğin an gücün sana verildiğini göreceksin. Bu gerçekten böyle sırf sohbet olsun diye konuşmadığımı çok iyi bilirsiniz. Burada gerçekten bağlantıya geçtiğiniz zaman Yaradan'la ve ondan istediğiniz ve yüzde yüz inandığınız, olacağına inandığınız şey gelir sizi bulur. Bak yüzde yüz inandığınız, yüzde sıfır sıfır nokta bir bile şüpheye girmediğiniz her şey gelir sizi bulur. Nasıl mesela ça-, e, matematikte diyelim ki bir matematik işlemini, bir problemini ç-, problemi çözdün ve çok eminsin o soruyu çok doğru yaptığına. Bir sonra bir daha gelir, bir daha. Çok eminsindir o soruları çözdüğüne ve hiç kimse sana tersine inandıramazsa, değil mi? Sen biliyorsun o dersi çok iyi çalışmışsın çünkü o sınavdan geçeceksin, yüz alacaksın ya da doksan alacaksın. Çok eminsin. Eee, bunda şüpheye düşmüyorsun, değil mi? Mesela kendi yeteneklerinle ilgili şüpheye düşmüyorsun. Peki tüm kainatı Yaradan'la ilgili sana vereceğiyle ilgili niye şüpheye düşüyorsun? Burada buna çok dikkat et. İnancınız varsa bir yaratıcıya, bir tanrı, bir Allah inancınız varsa ki büyük ihtimalle çoğunuz böyledir. Mutlaka ondan gelecek olana ve sınırsız olana inanın. O yüzden ne kadar Yaradan'la bağlantınız güçlü olursa o kadar hayattan keyif ve bolluk, rızık, bereket ve para bulursunuz. Onu da söyleyeyim. O, o böyle o bağlantıyla alakalı. Geçen videolardan birinin altına hangisiydi bilmiyorum. Ee, bu kadar söylediklerim kolay olsa işte hiçbir şeyim olmuyor. Bir, ya ümitsiz insana zaten Yaradan diyor ki yani ümitsiz bu zaten e, şikayet modunda, yani frekansı şikayet modunda olana şikayet ettiği şeyden daha çok verilir. Şükredene daha çok verilir. İşte ne kadar güzel meyveler yiyorum, ne kadar şanslıyım, ne kadar sağlıklıyım diyene de enerjisi yükselir. Kendi kendine de enerjisini yükseltmiş olur. Anlatabiliyor muyum? Burada mutlaka tabağın enerjisi bana bunları konuşturdu. Hayatınızda neyi istiyorsanız, araba, ev, aşk, ilişki, çocuk, e, hayatınızda ne iş yerimi açmak istiyorsunuz, yeni bir e, şehre mi taşınmak istiyorsunuz, yeni bir ülkeye mi? Bunlarla ilgili kesinlikle yüzde yüz inanın yapabileceğinize ve desteğinize de inanın. Burada tamamen size inanç kısmını söyleyebilirim. İnanç, kendinize inan, Yapabileceklerine inan ve bir yaratıcı tarafından desteklendiğine yüzde yüz inanırsan gerçekleşecek bir. Bunu da söyleyeyim. Burada çünkü çok güçlüsün. Böyle bir aslan modundasın, görüyor musun? Böyle aslan gibi, e, güçlüsün ve arkanda da böyle küçük küçük yavrucuklar var. Böyle o kadar çok insana faydan dokunacak ki burada bunu başarırsan. Öyle de düşünüyorsun. Kendinle birlikte belki birçok insanı da, e, yol gösterici ve istihdam sağlayıcı bir insan olacaksın. Burada bolluk bereketin açılmış, sadece dikkat diyor. Yani zaten, e, enerjin seni yönlendiriyor. Kime ne harcama konusunda, maddi manevi yatırımların konusunda. Bir araba mı alacaksın? Dikkat diyor. Ev mi alacaksın? Dikkat. Bunu dikkat et. Yani o evin enerjisini gözden geçir. Kalbine sor. Enerjine sor. Bu yaradana sormaktır aslında. O yüzden, e, kalbinizi temiz tutun diyorum. Kalbine sormak demek yaradana sormak demektir. Kalbini temiz tutanın da o zaman, e, alacağı cevap çok daha doğru olur. Anlatabiliyor muyum? Asıl söylemek istediğim buydu. Çok güzel, e, bir enerjisi olan bir fincandı. Sadece böyle adımlarınız kalmış. Bir adım, bir adım, bir adım, bir adım ilerlediğinizi fark etmişsiniz, yükseldiğinizi fark etmişsiniz. Ne mutlu. Ben de teşekkür ediyorum bu güzel enerji için. Hoşça kalın.